Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle gayet güzel ve değişik bir küp e, kutu açımını yapacağız. Hemen aşağıdan e, videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayalım. Bu arada e, bu küpü bir tane kod gibi bir şey vardı. E, yani bedava beş dolarlık bir çek vardı, onunla şey yaptım. E, eğer siz almak istiyorsanız da aşağıdan LikeTake'in linkini veriyorum. E, bir Rubik küp sitesi, oradan e, küpü sipariş edip aynı zamanda Kilic sıfır beş koduyla da e, kullanarak da yüzde beş indirim kazanıp hem bana destek atmış olursunuz hem de kendinize e, yüzde beş indirim kazanırsınız. Hemen açalım o zaman kutuyu. Ben bunu eBay'den aldım ama e, dediğim gibi normalde önerdiğim site LikeTake. Ve değişik bir küp olması lazım. Çözümünde istiyorsanız yorumlara yazın, gelir. Bu arada bu video e, yedi bin aboneden önce çekiliyor. İnşallah ama yedi bin aboneden sonra videoyu açacağım. Evet, bunun adı neydi? Chi Coin Pyraminx herhalde. Öyle bir şeydi. Hemen aşağı arkada yazıyorsa bakarız. Aa, ne yazıyor? Hiçbir şey yazmıyor. <laughs> Yani yazıyor da yani Çince yazıyor. Yani Kevin Uhrik yapmış bunu. Aa, acaba Çince'nin Kevin Uhrik'ini mi yazmışlar acaba şuraya? Tam şuraya. Bilmiyorum. Ee, Çincemiz yok. Evet. Ama bu İngiliz Speed Cube biliyoruz tabii. Tam neyse geçelim. Evet, küpümüz böyle. Ee, kutuyu fırlatalım. İçinde yine hiçbir işe yaramayan bu anlatım şeyleri yer alıyor. Bunu da çok önemli değil. Evet, küpe geçeceğiz. Küp. Şöyle hemen görüntüden başlayalım. Ee, çarpı X yapıyorum. Yakın iç çekim alıyoruz. Evet. Normal Pyraminx gibi görüntüsü var. Birazdan döndürüşlere geçeceğiz. Döndürüşü birazcık daha farklı. Ee, şurada o Kevin Ulrich'in şey imzası var. Herhalde küpü bu icat etmiş. Tam icat sayılır mı bilmiyorum ama e, renkler sarı, yeşil, e, kırmızı, mavi. Evet, şimdi de döndürüşlere geçelim. Döndürüşler bu arada şöyle döndürüşler. Yani böyle döndürüşler yapıyor. Diyeceksiniz bu nasıl çözülüyor? Şöyle ortadaki bu e, yuvarlak şey döndürülüyor. Hemen bir karıştıracağız birazdan. Şöyle mesela. Sonra şurayı döndürüyorsunuz. Böyle. Sonra bura. Bunu karıştıracağım, sonra çözmeyi deneyeceğim ama bence çözerim ya. Yani başta direkt çok zor geleceğini düşünmüyorum. Yani basit. Ee, basit bir çözüm olduğunu düşünüyorum gayet. Şöyle aynen böyle. Mantığı böyle herhalde doğru biliyorum. Ee, başka şekil değiştirdiğini falan zannetmiyorum. Ee, sonra bu kadar yani.
Şimdi de çözmeye başlayacağız. Bu arada dediğim gibi aşağıda küpün linki var. E, almak istiyorsanız da bakabilirsiniz. E, kalite olarak ise küp çok böyle kaliteli, aman aman kaliteli bir şey beklemeyin ama e, zaten ucuz bir küp olduğu için çok böyle aman aman kaliteli bir şey beklemeyin. Ama gayet böyle olması gerektiği gibi diğer küpler gibi, yani mirror küp gibi bir şey var. Kalitesi var yani. Böyle aman aman muhteşem kalite değil. Mesela geçen videoda şunun kutu açımını yapmıştım. Bunun kalitesiyle uzaktan yakından çok alakası yok yani. Yani çok bariz ucuz malzemeden kullandığı belli zaten. Hemen şimdi çözüm yapalım. Aa, sarıdan başlayacağım. Yakın çekim alalım. Sarıdan başlayacağım. Ee, şöyle. Şurayı, ha. Şu sarıyı oturtmak için şurayı yapıyorum. Sonra şurayı ters çeviriyorum. Bu tamamen bakın şey yani. Bir dakika. Evet, sarını şuraya oturtturduk. Tamamen hiç video falan izlemedim. Ee, izlemedim herhalde ya. İzlememiş olmam lazım. Sonra evet, burayı yanlış yaptık. Şöyle yapsak. Aynen, ama şunu fark ettim ki e, yaparken bu aşağılara da dikkat etmemiz lazımmış. E, mesela burayı doğru yaptım da şurayı yanlış yaptık. Hemen bu burayı düzeltmeyi deneyeceğim. Sonra tam hepsini çözmeden bırakacağım çünkü biraz e, zaman geçiyor. E, evet. Şimdi olmadı. Neyse. Evet, genel olarak kalite olarak çok muhteşem bir kalitede olmasa da görünüş bakımından gayet şık e, gözüküyor. Dönüşlerinden çok e, bir sorun yok. Ama kalite bakımından şöyle de gösterebilirim iç mekanizmayı. E, şeyli, e, ucuz malzeme olduğu çok belli ama e, küp böyle tık tık mekanizması var. Aynı Pyraminx, eski Pyraminx'lerde olduğu gibi. Magnet falan hiçbir şey yok ama gayet güzel. Şöyle de kutusunu gösterelim. Ee, şöyle bir şey vardı. Çiğ Coin Pyraminx olması lazım. Türkiye'de ilk bir kutu açımını yapmış olduk. Ee, almak istiyorsanız link aşağıda zaten. Evet, hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi, şuradaki videoyu bakmayı, şuradaki videoyu. Ve aşağıdan kanal olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Bir de yorum falan da yazabilirsiniz istiyorsanız. Hoşça kalın. Selametle kalın.